Antalya'da alkollü bir şahıs elbiseleriyle birlikte denize girdi. Olay yerine gelen polis ve sağlık ekipleri şahsı sakinleştirmek için adeta ecel terleri döktü. Olay Konyaaltı sahilinde meydana geldi. Ali Cengiz D'nin elbiseleriyle denize girdiğini gören vatandaşlar durumu 112'ye bildirdi. İhbarın ardından olay yerine çok sayıda sağlık ve polis ekibi sevk edildi.
Yapma yapma yapma. Yapma öyle. Çocuğum bir kalk la. Ali gel hadi gel. Bana iş çıkartma.
Kıyıda elbiseleriyle deniz içerisinde oturan şahıs olay yerine gelen polis ekipleri tarafından alınarak karaya çıkarıldı. Daha sonra bir banka alınarak üzerine battaniye örtüldü. Bu sırada şahıs zaman zaman polis ekiplerinden kurtulmak isterken denize doğru yöneldi. Polis ekipleri tarafından yakalanan şahıs tekrar oturtuldu.
Yapma yapma yapma.
Şahıs bir süre sonra da kendisini yere atarak kafasını defalarca yere vurdu. Şahsı sakinleştiremeyen sağlık çalışanları yanlarına bir polis alarak şahsı Antalya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürdü.